Merhaba arkadaşlar, ben Turan. Gördüğünüz üzere yine G T A Vice City oynuyoruz. En son bu jüri üyelerini e, korkutmuştuk. En son yaptığımız görevde yapmıştık. Şimdi işte e, bir sonraki görevi yapacağız. Bu kimle konuştuğu hakkında hiçbir fikrim yok. Herhalde o albayla konuşuyor. Bilmiyorum. Gidelim bir Leon'un şeyine, Malik işte e, ofisine. Gidelim. Polis de gördü bizi. Hop. Çarpma. Heh. Çok güzel. G T A Vice City serisine dediğim gibi ağırlık vereceğim. Hardcore'u da haftada bir kere falan veya haftada iki kere çekebilirim. Onun dışında başka bir e, seri şu anda çekmeyi düşünmüyorum. Hani bu G T A Vice City zaten görevleri oldukça kolay. Ben hemen böyle şey yapayım. Yine kim arıyor beni? Ha, Washington o kulübesinde, e, telefon kulübesinde bir şey. E, oradan bana görev verecekler. Ha, şu şey görevi. Şu işçileri öldürüyorsun. Galiba. Ha, yeni kıyafet ha. Tamam abi. Biz yeni kıyafet almadan aralarına dalsak olur mu acaba? Yok, biz en iyisi yeni kıyafet alalım. Herhangi bir fail olasılığına karşı. Yani tedbirimizi alalım biz yine de. Hop. Tamam tamam. Güzel. Şimdi o işçi kıyafetini giyindik. En sevmediğim görevlerden biri. Hani zor olduğundan değil de daha çok gıcık bir görev. Yok tank şey kamyonları patlatacağım, yok şey bilmem ne. Verdiği para da az. Hiç hoşuma gitmiyor böyle görevler. Arabanın da haşabını çıkardık yani. Oho, böyle olacaksa. Abi sen ta, hele taksiye, taksi bana arkadan vuruyor. Taksi ne öyle artistlikler falan. Zaten bu taksicilerin hepsi aynı. Bana geliyorlar öyle arkadan vuruyorlar. Sonra da suçlu benim. Heh.
Hepsi aynı bu taksicilerin. Hepsi aynı. Yalnız arabayı da iyice döktük yani. Hop bari burada çarpma. Hı. Şimdi tam işçiye benzedik ha. Dört workers'ı gebert. Hı. Geber oğlum, geber. Aferin, geber oğlum, geber oğlum. Geberin, geberin. Hepiniz geberin. Hı. Çok mu iyi? Hı. Bir tane daha. Tamam. Herkes birbirine daldı. Eh. Şimdi biz bunları nasıl patlatacağız? Bence diyorum ki şu zabıtanın silahı var mıdır acaba? Herhalde var zabıtanın silahı. Bakayım. Varmış. Bizi gebertmeden biz en iyisi şunun silahını alalım. Başka zabıta var mı? Ha, şunu patlatıyor. Bu da patlasın. Vallahi çok güzel. Herhalde bunu bir patlatsak, sonra buna sıksak. Bu nasıl patlamalı abi ya? Hadi abi patla hadi. Hadi yorma beni. Hadi abi patla. Hadi yorma. Allah patlayacak. Oh güzel. Güzel ya, güzel. Bu görevi de hallettiğimize göre gidip bir oyunumuzu kaydedelim. Bu Avery denen adamın bir görevi var. Uçaklı bir görev. Görev. Hiç de güzel bir görev değil. Büyük ihtimal o görevi yapmam. Tabi eninde sonunda yapmak zorundayız. Orası ayrı bir mesele de. Hani o görevi büyük ihtimalle sonlara bırakırım hani. Ne kadar geciktirebiliyorsak o kadar geciktiririz o görevi. Oyunumuzu da kaydedelim. Ama altmış yedi can da çok az yani. altmış yedi can da çok az. Böyle kolay bir görevde hani bir en azından bir doksan can beklerdim. Ha, mister varsa. Ha, Cortez. Albay Cortez.
Bu Cortez'in görevleri çok güzel vallahi. Bu adamın görevleri çok güzel. Bu adamdan ilerleyeceğim. Cortez candır diye boşuna dememişler. Cortez candır abi. Kaydedelim mis gibi. Her neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.